Tatlıyı çok beğendim. Yani sadece tatlıyı söylesem de doyarmışım. Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bükreş'teyiz. Birazdan ayrılacağız ve Braşov'a doğru yola çıkacağız. Önce Peleş Kalesi'ne, ardından Drakula'nın kalesine gideceğiz. Oradan da Braşov'u gezeceğiz. Lütfen bize eşlik edin, abone olun, kanalımızı takip edin ve bize destek olun. Başkenti Bükreş olan Romanya'yı Doğu Avrupa ülkesi olarak da kabul edebiliriz. Komşularına gelince kuzeyinde Ukrayna, kuzeydoğusunda Moldova, doğusunda Karadeniz, güneyinde Bulgaristan, güneybatısında Sırbistan, kuzeybatısında ise Macaristan bulunmaktadır. Romanya'nın resmi dili Rumence olup nüfusu yaklaşık olarak 19 milyon civarındadır. Para birimi ise ley'dir. Şu an itibariyle bir Roman leyi 9 lira 20 kuruştur.
Romanya bayrağı sağ üst köşede görüldüğü gibi yan yana 3 eşit ve farklı renklerden oluşmaktadır. Soldan sağa mavi, sarı ve kırmızı renkler bulunur. Göndere yakın olan mavi renk ile özgürlük ve refah, ortadaki sarı renk ile milletin madenleri ve güneş sembolize edilirken, kırmızı ile bağımsızlık için dökülmüş kan temsil edilir.
Gözlemlediğim kadarıyla insanlar hep birbirine hoşgörülüydü.
Evet canım, benim de dikkatimi çekti. Ya birbirlerine saygı var, sevgi var. Güzeldi yani.
Halkın da ekonomik durumuna bakacak olursak da çok da iyi olduğu söylemek mümkün değil sanırım, değil mi?
Evet ya, öyle bir gözlem var yani ama yine de hoşnutlar da hayatlarından ya. Yani böyle bir suratlarında sıkıntı, mutsuzluk görmedim ben.
Ama tarihi dokuyu ve yeşilini çok güzel korumamışlar mı?
Evet işte bayıldığım en güzel nokta buydu. Bayıldım resmen.
Mesela burada olsa binaları yıkarlar. Orada eski bina diye yıkmak yerine çok güzel şekilde restore ettirildi.
Evet, ben videoların bazılarında var. Dikkat ettim. Binanın böyle bazı yerleri dökülmüş falan. Ama bina duruyor. Muhtemelen yakın zamanda restore edecekler orayı da.
Turistik yerlerde de İngilizceye gayet hakimlerdi.
Evet, İngilizce konusunda bir sıkıntı yaşamadık. Yani dil konusunda bir sıkıntı yaşamadık. Belki de turistik yerlerde daha çok gezdik. Onun için olabilir ama yine de sanki İngilizce iyi konuşulan bir dilmiş gibi geldi bana orada. Bu Bükreş sokaklarını pek temiz bulmadık açıkçası. Alıştığımız o Avrupa sokaklarının temizliği, düzeninden biraz uzak geldi. Ama şehrin tarihi dokusuna diyecek yok, bizi resmen büyüledi. Evet, Bükreş'i bitirdik. Dün gezdik, güzel bir gezi oldu değil mi?
Evet.
Tarihi dokusunu korumuşlar şehrin. Her sokağa, her adımınız tarihin başka bir yerinden bir güzellikle karşılaşıyor. Binaları çok güzel. Yollar geniş, biraz daha Doğu Avrupa ülkesine daha hala kalıntıları var. Bazı yerler bakımsız kalmış. Arka sokaklar, eski yerleşim yerleri bakımsız oldukça orada biraz sanırım daha fakir insanlar yaşıyor. Ama insanların genel görgüsü, genel karakteri iyi. Yolda rahatsız edici bir ortamla karşılaşmadık gezerken. Yemek yeme yerlerindeki temizlik, çeşitlilik güzeldi. Yani hoş duruyordu. Gerçi tabii biz Eskişehir'i daha çok gezdik, değil mi? Daha orada biraz da turistik bir yer olduğu için. Fakat en güzeli şu, işte insanları rahatsız etmiyorlar. Gel bizde ye, aman şunu ye, aman bunu ye, şöyle yap, böyle yap. Adamın canını sıkmadan önünüzde açılan hepsinin önünde bir menü var. Menüye bakıp istediğiniz yere girip istediğiniz şekilde yemeğinizi yiyip çıkabiliyorsunuz.
Ulaşım, biz çok yakın kaldık Eskişehir bölgesine. Oraları gezecektik zaten. Toplu taşımı kullanalım dedik. Günlük biletler vardı toplu taşımda. 24 saatlik 8 ley, Romen leyi bir kişi alarak kullanabiliyorsunuz. İki kişi 16 ley ediyordu. Bolt taksiler burada oldukça ucuz. Biz de bir Bolt uygulamasını indirip Bolt taksi çağırdık. Şehir merkezine 16 leye ikimiz gittik. Dönüşte de geze geze her tarafı, ara sokakları gezdiğimiz için herhangi bir araç kullanmamıza gerek kalmadı.
800 metre sonra döner kavşakta ikinci çıkışa girin.
Dolayısıyla biz Bolt'la dün gezimizi tamamlamış olduk. Orada ne yedik? Miçi, buranın kendi köftesi, bir de papanaşi tatlısını yedik. Onun hakkında mutfak uzmanı olarak bu yediklerimiz hakkında artık sen bir bilgi verirsin.
Yani şöyle köfte çok ağır geldi bana. Bir de porsiyonu aşırı büyüktü. Yani ikimize bir porsiyon söylesek yeterliymiş. Onu ikimiz de bitiremedik. Yani bizim damak tadımıza da uymadı çok fazla ama yani köfte çok ağır geldi ikimize de. Benim konuşmamı istemiyorum. Yani şöyle köfte olarak porsiyon çok büyüktü. İkimize bir porsiyon söylememiz yeterliymiş. İkimiz de bitiremedik.
Ben biraz sanki yağlı gibiydi değil mi? Biraz yağlı mıydı?
Çok yağlı ve ağırdı. Evet, bize çok ağır geldi. Patatesler de çok yağlıydı mesela patates kızartması.
Evet, patates, fresh patates getirdiler. Ama yani biraz yağlıydı. Ben pek hoşlanmadım yani, ne diyeyim.
Yani yanına koyduğu salata da çok yetersiz ve azdı bence.
Evet, evet.
Ama fena değildi hani hiç yenmeyecek bir şey değil ama bizim damak tadımıza uymadı. Tatlıyı çok beğendim. Yani sadece tatlıyı söylesem de doyarmışım ve yeterliydi.
Papanaşi. Evet.
Evet, onu kahvaltıda bir kahve eşliğinde tüketilebilir bence. Gayet hafif.
Bence de sanki nasıl bir şeydi? Altında bir pişi gibi değil mi? Böyle pişi gibi bir şey vardı.
Evet,
Yumruk büyüklüğüne yakın. Üstüne güzel bir krema vardı. Lezzetli. Ve reçel vardı.
reçel var.
Sanırım böğürtlen reçeli gibi bir şey vardı üstünde.
Yaban mersini
Ya da yaban mersini tarzında bir reçel vardı üstünde. Fakat güzel uyum sağlamışlardı birbirine. Lezzetliydi.
hafif.
Bence köfteden daha güzeldi. <laughs>
Evet, yani köfte çok bize hitap etmedi ne yazık ki. Sadece çok aç olduğumuz için tükettik diğer tükettiklerimizden.
Yani
Şehrin mimarisi tarihi, neoklasik, komünist ve modern dönemlerin bir karışımı. Savaşlarda da bayağı hasar görmüş bir şehir Bükreş. Bazı sokakların bakımsız ve kirli, halkın maddi durumunun çok iyi olmadığını gözlemlememize rağmen en yüksek gelişme potansiyeline sahip Avrupa şehri olduğu söylenmektedir. Hatta bazı araştırmalara göre 2050 yılına kadar Avrupa'nın en zengin şehri olacağı tahmin edilmektedir.
Bükreş'te kredi kartı her yerde geçiyor. Yani biz her yerde kullandık, bir sorun yaşamadık. Dolayısıyla para bozdurmaya gerek yok. Yine de bozdurmak isterseniz şehir merkezinde ve komisyon almayan bir döviz bürosundan bozdurun derim. Yok ben kredi kartı kullanmak istemiyorum, nakit ödemek istiyorum derseniz eğer, o zaman paranızı mutlaka L'ye çevirin. Bazı iş yerlerinde euro kabul ediyorlar ama iş yerlerinin uyguladıkları kur farkı dolayısıyla burada biraz zararınız olabiliyor. Ve yine yanınızda Türk lirası yerine euro getirin diyorum. Türk lirasını her yerde bozmadıkları gibi biraz daha kuru düşük tutabiliyorlar. Size eSIM'den daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Biz Avrupa'da gideceğimiz her yerde geçerli olan bir eSIM alıyoruz. Bunu da daha önce bahsettiğim Mobimatter isimli telefon uygulamasından alıyoruz. Tabii burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu telefonunuzun eSIM'i destekliyor olması gerekiyor. Böylelikle her ülke değiştirişinizde zırt pırt SIM kart arayıp bulmak ve bunu telefona sökmek, takmakla uğraşmak yerine aldığınız tek bir eSIM'le bütün ülkeleri gezebiliyorsunuz. Hem de uygun fiyatla. Bir konuya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu da ülke değiştirdiğinizde sınır girişlerinden hemen sonra yeni ülkenin hattını bazen tanımayabiliyor ve internetiniz çalışmayabiliyor. Bu durumda panik yapmaya kesinlikle gerek yok. Telefonunuzu kapatıp tekrar açıyorsunuz ve yeni ülkenin yeni hattı yüklenmiş oluyor.
Yeni yerler keşfetmeyi çok seviyorum ya. Bakar mısın güzelliğine şuranın, ambiyansına? İnşallah dünyada istediğimiz her yeri gezmek nasip olsun kocam.
İnşallah ben de istiyorum gezip görmek, her kültürü tanımak, her bilinmeyeni bilmek güzel olurdu aslında.
Sen beni tatlı tatlı gezdirecek misin?
Evet, elimden geldiğince kendimle birlikte seni de gezdirmeyi <laughs> düşünüyorum.
You know, the thing about life is everything goes for some people and nothing goes for other people. Some man I live free, nothing there. Nah, go on. Yeah. True. Money wakpa wakpa, shemi dakpa dakpa. Some say I go wakpa lada, body there for backyard oh. Money wakpa wakpa wak, shemi dakpa dakpa dak. Some say I go wakpa lada, body there for backyard oh. Set your mondama, yeah. What's in my bed to your mondama? See me rolling on the moon, setting your mondama. 1, 1, 1 kilometer. Some say I run kilometer. I do follow senorita. Then say nothing a sweeter. I'm a little dog. Them see the writing and dodge. Say anything goes, even Maria top. Setting your mondama. Yeah. What's in my way to your mondama?
Aa bak burada otopark var.
Ha, evet, şu sağ taraf. Oraya bir gireyim bakayım. Yer var mı bilmiyorum ki.
Var gibi duruyor sanki. Bilmiyorum.
Ha, şurada adamlar var.
Evet var bak ileride araçların.
Tamam, oraya girelim. Biletlere baktık. Peleş Kalesi'ne daha 2 saat sonra anca bilet veriyor. Biz Peleşor Kalesi'ne biletimizi aldık. Oraya gideceğiz. Peleş Kalesi'ne giriş ki iki katlı burası. Birinci kata biraz daha ucuzdu. Şu anda hatırlamıyorum fiyatını ama iki katta gezmek isterseniz kişi başı 90 lei giriş. Peleşor Kalesi'ne, bizim şu anda gideceğimiz kaleye kişi başı 30 lei vererek girebiliyorsunuz. Şimdi Peleş Kalesi'ne bilet bulamadığınız için Peleşor Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Burayı gezeceğiz. Peleş Kalesi'nde başka bir zaman geldiğimizde gezeceğiz ki biz buraya Transfagarasan ve Transalpina yollarında daha doğrusu motor sürmek için geleceğiz. O geldiğimizde de Peleş Kalesi'ni ziyaret ederiz. Şimdi gezeceğimiz Peleşor Kalesi'nin içinin detaylı görüntüleri ve Peleş Kalesi'nde dışarıdan görüntülerini bir sonraki videomuzda sizinle paylaşacağız.
Nothing there. Nah, go on. Yeah. True. Money wakpa wakpa, shemi dakpa dakpa. Some say I go wakpa lada, body there for backyard oh. Money wakpa
Kaldığımız yerlerle ilgili bir takım sorular alıyoruz. Nereden buluyoruz kalacağımız yerleri, rezervasyon nereden yaptırıyoruz, neye göre buraları seçiyoruz gibi bir takım sorular geldi. Bunları kısaca şöyle açıklamaya çalışayım. Öncelikle şunu söyleyeyim ki planlamanızı çok önceden yapar ve rezervasyonu işini halledersen istediğiniz yerde, istediğiniz özellikte ve çok uygun fiyata yerler bulabiliyorsunuz. Biz kalacağımız yerleri ararken genellikle Booking ve Airbnb uygulamalarını kullanıyoruz. Kalacağımız yere karar verirken aradığımız bazı kriterlerimiz var. Bunların en başında da olmazsa olmazımız temiz olması gerekiyor. Bunu nereden anlıyoruz? Kalınacak yerin, yere daha doğrusu yapılan yorumlardan bunu çok rahat bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. İkinci bir özellik, araçla seyahat ettiğimiz için konaklayacağımız yere ait özel ve ücretsiz bir araç park yerinin olması gerekiyor. Bu konuda da yorumları dikkatle okumanızı tavsiye ediyorum. Bazen ücretsiz park yeri diyor fakat bu bildiğiniz cadde üstünde evin karşısında bir yer olabiliyor. Bir diğer kriterimiz ise gezeceğimiz yerlere ve bu yerlere bizi götürecek toplu taşım araçlarının duraklara yakınlığı. Bunu da Google'ın haritalarından kontrol edip öyle öğreniyoruz. Ve elbette fiyatı da önemli tabii. Ve son olarak ve önemli bir ayrıntı ise ücretsiz iptal opsiyonunun olması. Zira herhangi bir şekilde güzergah değiştirme, tatil planınızın başlangıç bitiş tarihlerinin değişmesi gibi olasılıklar karşısında bu opsiyonun olması oldukça önemli.
Shemi dakpa dakpa. Some say I go back lada. Body dey for backyard oh. You know, the thing about it is, man gotta do what he gotta do to survive, you know? Shiggy diggy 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 da. But all these things that I want, me don't want none. Choo!
Boom, boom, there's a knock at the door, but don't freeze in your tracks. It's that chance that you've been waiting for. It's the light coming through the cracks. And when life shows an open door, come on, step through. A chance like the pure
Aa, atlara bak. Gördün mü?
Evet, takipteyim.
Bu arada bu yolda dikkat etmek lazım hayvanlara. Her an bir yerlerden hayvanlar çıkabiliyor.
Evet, yolun üstüne oturmuşlar baksana.
Ama çok güzellerdi.
you've been told, and ride this open road.
This open road, this open road. Boom, boom, that knock on your door is sounding further away. Don't lose heart, life was times before. This is now today. When life shows an open door, come on, step through. A chance like the purest gold. Come on, come on. When life is an open road, you know you should ride. Forget what you've been told and ride this open road. When life shows an open door, come on, step through. A chance like the purest gold. Come on, come on. When life is an open road, you know you should ride. Forget what you've been told and ride this open road. This open road. This open road.
Drakula Kalesi'nin bütün detayları, özellikle de işkence odası, herkesin merak ettiği, bizim de çok merak ettiğimiz diğer videomuzda detaylı şekilde olacak.
Boom, boom, there's a knock at the door, but don't freeze in your tracks. It's the chance that you've been waiting for. It's the light coming through the cracks. When life shows an open door, come on, step through. A chance like the purest gold. Come on.
Arabamızı buraya park ettik. Şuradan da biletinizi alıyorsunuz. En az 2 saatlik bilet veriyorlar. Bu alanda herhangi bir yere arabanızı park edebiliyorsunuz. Biz buraya park ettik. Yaklaşık 150-200 metre giriş var. Zaten hemen arkası kalenin olduğu yer.
This open road,
Bu tarafa doğru yukarı taraftan yürüdüğünüzde girişe yaklaşıyorsunuz.
this open road.
2 saatliğine 15 lirayı ödedik. Şu anda gezimiz tamamlandı ve döneceğiz.
Boom, boom, that knock on your door is sounding further away. Don't lose out like was times before. This is now today. When life shows an open door, come on, step through. A chance like the purest gold. Come on, come on. When life is an open road, you know you should ride. Forget what you've been told and ride this open road.
Gezmek aslında biraz da insanı alçak gönüllü yapıyor. Zira dünyada ne kadar küçük bir yer kapladığımızı çok net olarak görüyoruz.
A chance like the purest gold. And life is an open road. You know you should ride. Forget what you've been told and ride this open road.
It's open road. It's open road. It's open road.
Bize göre en büyük zenginlik yeni yerler keşfedebilmek, yeni yollara sürebilmek, yeni tatlar tadabilmek, yeni insanlarla tanışabilmek. Bunları yaptığımızda yaşadığımız o duygu muhteşem. Anlatmak mümkün değil. Bunu mutlaka yaşamanız gerek.
Get enough of it all. We kept it going for so long, so long. I don't know where I would be if we let it go. 'Cause every time we try to break it down and build again, yeah, every time we try to make up for something.
Gezin, görün, yeni insanlarla tanışın, yeni hayatları tanıyın, başka kültürlerle karşılaşın. Evet, ülkemiz çok güzel. Muhteşem bir ülkede yaşıyoruz ama bu başka ülkeleri görmemize, başka kültürleri tanımamıza, başka lezzetleri tatmamıza engel değil ki.
Something we can't deny. With a love like this, we'll never fall. All of a sudden you'll be standing there with someone new, 'cause it's been going so wrong for so long. Let's keep this dream alive. The other
Dünyayı dolaşın. İnanın, görebileceğiniz bütün rüyaların en muhteşemi.
Yeah, every time we try to make up and make amends, you know, when push comes to shove, this time we can reach the sky. On a prayer we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something we can't deny. But with a love like this, why can't you see what you're doing to me? Please don't leave me hanging like this. I try to recall and make sense of it all. I never thought it'd come down to this. Let's try to make a new start. Do you remember when we couldn't get enough of it all? We kept it going for so long, so long. You know, we're never letting go. This time we can reach the sky. On a prayer we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something we can't deny. Oh, This time we can reach the sky on a prayer we go higher than high. Yeah, I'm wide awake. It's a big mistake, 'cause it's something we can't deny. But with a love like this, we'll never fall. Oh, 'cause I'm wide awake. Oh, 'cause with a love like this, we'll never fall.
Bir sonraki videomuzda Drakula Kalesi ile Peleş ve Peleşor Kalesi'ni gezeceğiz.
Enough of it all. We kept it going for so long, so long.
Hala abone olmadıysanız abone olun. Araba ile Avrupa seyahati hakkında ipuçları ve faydalı bilgileri kaçırmamak için ise videolarımızın tamamını izleyin. Beğenin ve arkadaşlarınıza bizden bahsedin. Sorularınız var ise de yorumlara bekliyoruz.